Merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle Scratch göreceğiz. Öncelikle Google'a geliyoruz. Scratch yazıyoruz. Zaten çıkıyor hemen. İlk sayfada zaten M I T Edu nokta T R diyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra gelen sayfada arkadaşlar oluştura tıklıyoruz. Bekliyorum. Proje oluştur diyor. Buradan arkadaşlar şimdi benimki Türkçe geldi. Ama Türkçe gelmediği zamanlarda burada dünya işareti var. Buradan dil tercihlerinden e, Türkçeyi buluyorsunuz. Tıkladığınız zaman e, Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. Mesela bu şekilde geldi diyelim. Türkçe'ye çevire, çevirelim. T harfini tıklayayım, aşağıya doğru inelim. Buradan Türkçe dil seçeneğini seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoları izleyebilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizde e, önce bir Scratch'i tanıtacağım. Sonra basit bir kodlama yapacağız sizinle. Bir balerin dans ettireceğiz. E, menülerimizde hareket menüsü, görünüm. Hareket menüsünden karaktere hareket ekliyoruz. Görünümden e, karaktere işte konuşma ekleyebiliyoruz ya da kostüm değiştirebiliyor arkadaşlar. E, ses menüsünden e, karakterimize ses ekleyebiliyoruz. Olaylardan nasıl çalışabileceğini, yaptığımız e, etkinliğimizi nasıl çalışabileceğimizi gösteriyor arkadaşlar. Hangi kodu eklersek, işte mesela tıklatıldığında eklersek, yeşil bayrağı tıkladığımız zaman kodlarımız, kod bloğumuz çalışıyor. İşte boşluk tuşu, sağ ok, sol ok, hangisini eklersek arkadaşlar ona göre çalışıyor. Ee, daha sonra arkadaşlar olaylar menüsünden ise arkadaşlar e, kontrol menüsünden ise bir saniye, on saniye sürekli tekrarla var. Karakterin hangi aralıklarla çalışanını gösterir. on defa tekrarla, mesela o kod bloğu on defa tekrarlamamız gerektiğini gösterir. Algılamadan ise arkadaşlar mesela imlecimiz değiyormuş. İşte mesela eklediğimiz bir karakter imleç değdiği zaman konuşmasını eklersek buradaki kodları kullanabiliyoruz. Değişkenlerden kendimiz değişken oluşturabiliyoruz. Olmayan kodları ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Operatörlerden ise şart koşul, işte büyükse elliden büyükse işte on defa tekrarla ya da mesela işlemler burada sayı tutma oyunu vesaire buradan yapıyoruz arkadaşlar. Bloklarımı da ileride kullanacağız zaten arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Bir balerini dans ettirme yapalım. Bura bizim sahnemiz. Karakterimiz kedi mesela. Buradan karakteri siliyorum. Ee, bir kukla seç diyor. Tıklıyorum arkadaşlar. Buradan e, menüler halinde var. Tümünü de gösteriyor. Ben buradan dansa tıklıyorum. Balerinimi ekliyorum arkadaşlar. Biraz büyütmek için de buradan büyüklüğü ayarlayayım arkadaşlar. iki yüz yaptım. Daha büyük gözüksün diye. Sonra kostümlere geliyorum. Otomatik olarak zaten kostümler geldi arkadaşlar. Buradan isterseniz kostümün rengini vesaire değiştirebiliyorsunuz. Ben kod bloğuna geliyorum arkadaşlar. Öncelikle E, olaylardan ilk kodumu ekliyorum. Tıklatıldığında ekledim. Daha sonra arkadaşlar görünüme geliyorsunuz. Sonraki kostümü alıyorum. Bunu sağ tıklayıp çoğaltabilirim. Kopyasını çıkartabilirim. Olaylara geliyorum arkadaşlar. Olaylardan da pardon kontrole geliyorum. Kontrolden de saniyemi alıyorum. sıfır nokta beş saniye yapalım. Daha kısa sürede değişsin. Sağ tıklayıp kopyasını çıkar diyorum arkadaşlar. Bu blokların birkaç tane kopyasını çıkarmak istiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Ekleyelim. Sonraki kostüm dedim. Tekrar sonraki kostüm. Kaç tane kostümümüz vardı? Evet, dört tane kostümümüz var. Ona göre ekliyoruz arkadaşlar. Sonraki kostüm sıfır nokta beş saniye. Sonraki kostüm diyorum. Sağ tıklayayım, kopyasını çıkaralım. Evet, dört tane ekledik arkadaşlar. Sonra ben bunu sürekli çalışmasını istiyorum. Devamlı dans etmesi için devamlı çalışmasını istiyorum arkadaşlar. Buradan sürekli kod bloğunu alıyorum arkadaşlar. Sürekli kod bloğunu alıp bu kodlarımı onun içerisine ekliyorum. Bu şekilde ayrı olduğu zaman arkadaşlar tıklatıldığımda çalışmaz. Mecburen kodlarımı puzzle gibi düşünün arkadaşlar. Birleştirmem lazım. Bu şekilde birleştirdim. Bakalım çalışıyor mu kodumuz? Karakterimizi bu şekilde dans ettiriyoruz. İstersek arkadaşlar bir de arka plan ekleyebiliriz. Arka planda bir dekor seçe tıklıyorum arkadaşlar. Buradan müzik diyelim. Sahnemizi alalım bu şekilde. Sahnemi aldım. Ee, daha sonra arkadaşlar sahnemi, e, karakterim biraz fazla büyük kaldı. Biraz küçültelim buradan. yüz elli yapalım. Bu şekilde sahnem geldi arkadaşlar. Sahnenin de arkadaşlar üzerine kod eklemek istiyorsanız ya da düzenlemek istiyorsanız sahnenin üzerine geliyorsunuz, dekorunuzun bu şekilde düzenleyebilirsiniz dekorlardan. Ama ben şimdi bir kod yazmak istiyorum sahneme de. Olaylara geldim. Tıklatıldığında aldım. Kontrol menüsüne geldim. Sürekli tekrarlayı aldım. Daha sonra e, görünüme geliyorum. Renk efektine yirmi beş yapalım. Kare, bakalım sahnemiz nasıl gözükecek arkadaşlar. Lambalarımız yanıp yanıp sönsün istiyorum. Bu şekilde balerinizi dans ettirebilirsiniz arkadaşlar.